Minecraft ama doğru olanı seçmelisin. Sonunda. Bakalım bu kapılar ne yapacak? Hey, benim kapım. O kedi yeni bir numara bir oyuncu mu? Bunu benden çaldın. Onu hak etmiştim.
Sen hiçbir şeyi hak etmiyorsun. Düşük seviye, acemi. Buradan defol.
Herkesin bir rütbesi var ama nasıl olduğunu bile bilmiyorum. Bekle, biri videoyu beğendiğinde yeni bir kapı açılıyor. Daha fazlasına ihtiyacım var. İşte bu kadar. Hadi gidelim. Zaten 100. sıradayım ve intikamımı istiyorum.
Ah, sevimli kurbağa, imzanı alabilir miyim?
Sanırım bir zararı olmaz.
Ve bizim için de. Ben de.
Zamanımı harcama. Başka bir kapı ve bu beni 40. sıraya yükseltti.
Chewy'ye nasıl bu kadar hızlı yükseliyor? Askerler peşinde şimdi.
Ve şimdi ben... Oh! Merhaba millet. Bu orduyu durdurmak için hızlı bir kapıya ihtiyacım var. Beğeni bırakın. Mükemmel. Geri döndüm millet. Teslim oluyorum ve bunu alın.
Sadece yolumdasın. Hepiniz kovuldunuz. Şişemi getirin, ben hallederim.
Köy saldırı altında. Yardıma ihtiyacım var. Dur, biyo bağlantısından süper güçlü patronları yenmenin beni daha hızlı sıraladığını mı kastediyorsun? Sadece bir rütbe daha kaldı ve ne? Sen nay, nay, nay.
Bitti. Sen kaybettin. Ben kazandım.
Sen aptal, kapı numaraları yer değiştirdi.